Bu bölümümüzde Adana'ya gidiyoruz. Adana Demirspor Rebuild yapacağız ve başına da Mahsun Karaca'yı geçirdik.
Adana sıcak derler. Hey kardeş gel gidek.
Şarkıda da söylediği gibi Adana sıcak olduğu için sıcak ülkelerden futbolcu alacağız. Bütçemiz de 1 milyar euro olacak. Bölümümüze geçmeden önce videoya like bırakıp yorum atıp ve kanala da abone değilsen abone olursan beni mutlu etmiş olsun hem de destek olmuş olsun. Öncelikle Adana Demirspor'un bir kadrosuna bakalım. Dizilişi nasılmış? 4-2-3-1 geniş şeklindeymiş. Kadroda bu şekilde. Genelde kadroda hep 50'likler var. 50 genlikler var. Rezerv takımda da az bir oyuncu mevcut efendim. Bu şekilde de kadroyu görmüş olduk sizlerle beraber. Transfer merkezindeki isimler şu şekilde gördüğünüz üzere efendim. Brezilya'dan oyuncumuz var. Ardından Kanada'dan oyuncumuz var. Nijerya'dan var. Ve yaşları bazılarının yüksek bazılarının düşük şeklinde. Kalede Alisson Becker, Eşref Hakimi sağ bekte, stoperimiz Gabriel, bir diğer stoperimiz Marquinhos, sol bekte Alphonso Davies, sonrasında merkez defansif orta sahamız Caicedo ve yanında yine merkez defansif orta sahamız Kessié, sağ açıkta Muhammed Salah, sol açıkta Rafinha, santraforumuz Osimhen ve merkez ofansif orta sahamızda Lookman şeklinde bir transfer listesi oluşturdum efendim. Rahat şeklinde alacağımızı düşünüyorum bu oyuncuları. 1 milyar euromuz var biliyorsunuz. Ve bu kadroyla zaten ligden çıkarız. Bir de Süper Lig'e yükseldiğimizde Süper Lig'de de bakalım bir dokunmalar yaparız veya bu oyuncular kalırsa yine bir simülasyonu gerçekleştiririz ve bu takımla da belki de Süper Lig şampiyonu bile olabiliriz. Haydi transferleri yapalım. Evet, Victor Osimhen için Okan Buruk hocamızla masaya oturduk efendim. Diyoruz ki Osimhen 100 milyon euro, 91,5, ne dersiniz hocam? Ne diyorsunuz? Daha inanamıyorum. Osimhen elimizden kaydı gitti.
Vay ben öleydim, vay ben öleydim.
Evet, Osimhen'den elimiz boş dönünce bu sefer de Arne Slot'la beraber oturduk. Mahsun hocamız Arne Slot'la sıkı bir pazarlık içinde. Sen 1.800. Ne diyorsunuz? Bunu kabul ediyoruz. Orta noktada buluştuğumuz için aşırı mutluyuz. Teşekkürler, teşekkürler. Evet, şık bir restoranda Muhammed Salah gel oğlum dedik. Batmayayım, 350. Banko para verelim.
Oyuncu memnun. Yüzler sırıtıyor. Muhammed Salah'ı getirdik efendim. Hemen teşekkürler. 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 Hoş geldin Salah'cığım. Muhammed Salah tesislerimize doğru geldi efendim. Yapıyor. Hoş geldin Salah. Daha restoranda yeni görmüştüm seni. Şimdi bile burada karşıladım. Muhammed Salah sağlık kontrollerinden geçiyor. Direkt onay da alıyor. Muhammed Salah. Evet. Yıldız getirdik Adana Demirspor'a. Yıldız yıldız. Muhammed Salah'ı. Muhammed Salah 8 numarayı giydi. Formasını üstüne geçirdi. Hayırlı uğurlu olsun diyor Muhammed Salah efendim. Evet, ikinci transferimiz de tesislerimizden içeri girdi efendim. O da Rafinha oluyor. Rafinha'yı da 82 milyona aldık efendim. Güzel oldu, hoş oldu. Hem de yanlışlıkla ona az bir para maaşla miktar verdim. Kabul etti. <laughs> O yönden de iyi. Ve Rafinha'yı da kadromuza kattık efendim. Rafinha'da hoş geldin diyoruz. O da 14 numaralı sırt formasını üstüne geçirdi. Formayı giydi. Güzel de yakıştı bu arada ona. Ve Rafinha da basına tanıtıldı. Evet, üçüncü transferimiz de savunmanın bel kemiği oluyor adeta. Arsenal'dan Gabriel'i transfer ettik, konuk ettik gibi bir şey söyleyecektim. Az kalsın. 3 numaralı formayı da giydi efendim. Stoperimizde Gabriel yer alacak ve savunmamıza gerçekten de katkı sağlayacak. Kendisini de Arsenal'dan 81 milyon 200'e aldık efendim. Burada da görmüş oluyorsunuz zaten. Evet, Eşref Hakimi'yi de kadromuza kattık efendim. Onu da 80 milyon euroya transfer ettik. Eşref Hakimi de hoş geldin, sefalar getirdin diyoruz. Caicedo'ya da hoş geldin diyoruz. Caicedo da geldi, formayı giydi efendim. Onu da 67 milyona transfer ettik. Evet, Marquinhos'u da 48 milyon 200'e aldık. Evet, Alphonso Davies'e 53 milyon 200 bin aldık. Alisson Becker'de 45 milyon euroya aldık. Evet, size Kessie'nin, Malcolm'un ve Osimhen'in gösteremedim. Gördüğünüz üzere Kessie 23,5 milyona, Malcolm 25 milyona. Bu arada Malcolm ne alaka diyeceksiniz. Lookman ayrılmak istemedi. Ben de Malcolm'u aldım. O da Brezilyalı. Ve Victor Osimhen'le de anlaştık 102 milyon euroya efendim. Ve şimdi sizlerle birlikte kadroyu görelim. Transferler sonrasında kadromuzu görüyorsunuz efendim. İleri uçta Osimhen.
Arkasında Malcolm, sağ sol açık Rafinha ve Salah. Merkez defans orta saha Caicedo ve Kesi. Sol bekte de Alphonso Davies, stoperimizde savunma oyuncularımızdan Gabriel ve Marquinhos ve sağ bekte Eşref Hakimi ve kalemizde Alisson Becker koruyor. İlk 11 oluşturdum. Yedeklere gerek duymadım. İlk 11 oluşturmam yeterli olduğunu düşündüm. Belki Süper Lig'e çıkınca ekstra transfer yaparım veya yapmam bilmiyorum. Bu şekilde bir kadromuz oldu. Her şeyimiz tam. Transferlerimizi de yaptık. O zaman sezon sonuna geçebiliriz artık. Sezon sonuna direkt geçiyorum ve ne olmuş ne bitmiş, Adana Demirspor ligden çıkmış mı görelim efendim transferlerimizle. Bence başarılı olmuşuzdur diye düşünüyorum. Haydi sezon sonuna doğru geçiyoruz. Evet, sezon sonuna gelmiş durumdayız. Çıkıyoruz efendim, ne olmuş ne bitmiş görelim. Evet, Adana Demirspor 38 haftanın sonunda 33 galibiyet, 3 beraberlik, 2 mağlubiyet alıp 97 atılan golde kalesinde 43 gol görmüş. 54 avarajda 102 puanla gerçekten de hani bayağı bir puanda fark atmış ve açık ara farkla şampiyon olmuş efendim Adana Demirspor. Hemen gelip Ziraat Türkiye Kupası'na geldiğimizde de Ziraat Türkiye Kupası'nın finalinde Fenerbahçe ile Galatasaray arasında geçmiş. Fenerbahçe 1-0 kupanın sahibi olmuş, 1-0 Galatasaray'ı yenerek. Evet, şimdi geliyoruz efendim. Ne yapıyoruz? Bir kadromuza bakıyoruz. Kadromuzda birbirleriyle uyum sağlamışlar mı? Evet, gayet birbirleriyle uyumlu sağlıyorlar. İlk 11 birbirleriyle uyum sağladığı için de tabii ki de kimya olduğu için gayet iyi durumda efendim. Evet, şimdi Süper Lig'e doğru yavaş yavaş geçebiliriz. Hızlıca bir istatistiklere bakabiliriz bu arada. Şöyle bir istatistiklere gelelim. Mesela Osimhen ne yapmış? Osimhen 35 maçta 28 gol 6 asist katkısı ligde. Liglere bakıyorum sadece. Muhammed Salah 37 maçta 28 gol 13 asist katkısı gayet iyi. Malcolm 38 maçta 2 gol 9 asist düşük. Sonrasında şöyle yukarıya çıkıyorum. Rafinha 37 maçta 13 gol 5 asist katkısı var. Caicedo'nun 37 maçta 1 gol 1 asist katkısı var. Kessie'nin 37 maçta 13 gol 2 asist katkısı var. Sonrasında Eşref Hakimi 36 maçta 5 gol 2 asist katkısı. Ardından Gabriel 37 maçta 1 gol atmış. Marquinhos 38 maçta 1 gol atmış. Şöyle yukarı çıkarak Alphonso Davies 37 maçta 4 gol 5 asisti var. Alisson Becker de bir kere asist yapmış 38 haftanın sonunda efendim, gayet verim almışız. Malcolm'dan verim almamışız. Onun dışında diğer oyuncular hemen hemen katkı sağlamış diyebilirim. Kessie'ye şaşırdım. Kessie gerçekten de merkez defans orta saha olmasına rağmen büyük bir katkı sağlamış. Gol gayet katkısı bayağı bir fazla, 13 gol atmış sanırım. Ve Bu şekilde de istatistiklere baktık. Şimdi sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Trendyol Süper Lig'e geçiyoruz. Evet, 2026-2027 Trendyol Süper Lig'deki takımları şöyle bir görelim madem üste çıktık. Kim inmiş, kim çıkmış biz de beraber şöyle bir tabloda görmüş olalım efendim. Şöyle inerek size takımları teker teker göstermiş oluyorum. Bu şekilde bir tablo var. Tabii ki de hem ligde hem de Ziraat Türkiye Kupası'nda mücadele edeceğiz. Kadroyu isterseniz bir bakalım, gelen giden göçen bir şeyler olmuş mu bir bakalım. Evet, kadroda şu an bir sıkıntı yok gördüğünüz üzere, ayrılanlar da olmamış. Bizim kadromuz net şeklinde duruyor. Zaten 2 yıllık sözleşme yapmıştım biliyorsunuz bizimkilerle. Bu yılda Trendyol Süper Lig'de simüle edeceğim için 2 yıllık sözleşme yapmıştık. Sanırım Osimhen 4 yıllık anlaşma sağladı bizle. 2 demiştim, 4 istiyoruz dedi. 4 şeklinde ama diğerlerinde dediğim gibi 2-2-2 şeklinde ayarladım. Ve şimdi sizlerle birlikte ilk önce ligin ilk yarısına yani Ocak 1'e geçelim. Ardından da sezon sonuna gidelim. Bu kadroyla bakalım Süper Lig'de de ne yapacağız görelim. Geldik Ocak 1'e ara transfer dönemine. Çıkıyoruz efendim. Hemen şöyle bakıyoruz kaçıncı sıradayız. İkinci sıradayız bu arada. Evet, Fenerbahçe 46 puanla ligin ilk yarısında lider kapatmış. İkincisinde biz varız 2 puan farkla 44 puanla. 19 oynadığımız maçta 13 galibiyet, 5 beraberlik, 1 mağlubiyet alıp 40 atılan golde kalemize 20 gol görüp 20 avarajda 44 puanla ikinci sıradayız. Ziraat Türkiye Kupası'nda ne oluyor bitiyor bakalım. Ziraat Türkiye Kupası'ndan elenmiş miyiz yoksa daha bize gelmemiş mi? Bize gelmemiş de olabilir sıra bu arada. Şu şekilde eşleşmeleri sizlere göstermiş olayım. Hemen ben bir kadroya bakacağım. Kadroda bakalım ne olmuş ne bitmiş. Kadroya da şöyle bir göz atmak istiyorum. Kadroda Eşref Hakimi, Marquinhos, Gabriel artık artı vermemeye başlamışlar. Stoperler artık artı vermiyor. Bu sıkıntı. Transfer yapsak yapabiliriz aslında. Şöyle bir kadro merkezine girip istatistiklere şöyle göz attığımızda ne oluyor? Victor Osimhen 18 maçta 7 gol 3 asist katkısı var şu an. Muhammed Salah 19 maçta 13 gol, 13 gol 7 asist aynen. Malcolm. Malcolm çok kötü ya. Malcolm'un yerine aslında başka bir oyuncu Lookman eğer boştaysa Lookman'ı almayı düşünüyorum. Lookman daha katkı sağlayacaktık. Malcolm'u pek bize göre değil gibi sanki. Rafinha 19 maçta 5 gol 6 asist. Caicedo da çok katkı sağlayamıyor sanırım. Kessié ona göre daha çok gol asist katkısı var. Eşref Hakimi 1 gol 1 asist katkısı. Hakimi'den biraz daha fazla bekliyordum aslında ama o da pek şey yapmadı. Gabriel, Marquinhos zaten bunlar stoperler. Sol bekten belki Alphonso Davies katkı sağlar diye düşünüyordum. Alisson da zaten kaleci olduğu için şey değil. Merkez ofansif orta saha düşünüyorum bu arada. Lookman'ı eğer alabilirsem Lookman'ı alacağım. Evet, Lookman'ı transfer ettim 48 milyon euroya.
Evet, merkez defans orta saha olarak Caicedo'nun yerine düşündüğüm isim de Federico Valverde oluyor. O da Uruguaylı biliyorsunuz. Güney Amerika'dan, sıcak bir ülkeden ve Federico Valverde'yi de merkez defans orta saha olarak tutacağım. İki tane transfer yaptım. Birini gösterdim, Lookman. Diğeri de Federico Valverde. Hemen <laughs> aynen Valverde oluyor. Yalnız bir an var ya Chiesa söylüyorum <laughs> gibi bir hissettim. Federico Valverde oluyor efendim. Onu da kadromuza kattık. Kendisini biraz sonra zaten kaç para olduğunu göreceğiz. İki tane transfer yeterli olacak. Çünkü Caicedo merkez defans orta sahada sıkıntılıydı. Çok katkı sağlamıyor. O yüzden biraz daha katkı sağlayacağını düşündüğüm Federico Valverde'yi transfer ettim. Ardından da efendim tabii ki de Lookman'ı da Malcolm çok az verdiği için Lookman'ı da oraya transfer ettim efendim. 101,5 milyona Federico Valverde'yi aldık. Lookman'ı gördüğünüz gibi zaten yerleştirdim. Şuradan da santraforumuz yok gerçi. Şöyle merkezi defansif orta saha olarak Kesiye iyiydi ya. Kesiye değil. Yanlış yaptım. Şöyle Caicedo'yu alıp bunu da Valverde'yi de oraya alacağım efendim. Valverde yerinde oynuyordu aslında ama niyeyse şimdi şey yaptı. Şuradan da kimi çıkaralım? Şöyle iki tane de yedeğimiz olmuş oldu. Bu şekilde bir tablo oluştu. Valverde'ye ben bir merkez defans orta saha öğren diyeceğim herhalde. Ama baktığınızda gördüğünüzde yukarıya bakın. Alternatif olarak merkez ofansif, merkez defans orta saha ve sağ bek oynayabiliyor ama niyeyse oyunda ünlem işareti verdi. Aslında orada ünlem işareti vermeden oynaması lazım. FC bu yüzden eleştirip duruyorum zaten. Yapacak bir şey yok. Evet, Federico Valverde'ye de tabii ki de burada bir gelişim planı vereceğiz. Merkez defans orta saha oynatmak istediğim için merkez defans orta sahada tutmak istiyorum. Kenar orta saha değil. Stoper de değil aslında. Derin oyun kurucu şeklinde olabilir aslında. Oyun kurabiliyor o bildiğim kadarıyla. Derin oyun kurucu rolü vereceğim. 12 haftada öğreniyormuş zaten kendisi. Evet, artık sezonun sonuna gelebiliriz. Bakalım son iki hamlemimizde de Trendyol Süper Lig'de ikinci sıradaydık. Bakalım birinci sıraya yerleşebilecek miyiz ve Trendyol Süper Lig şampiyonu da olabilecek miyiz? Adana Demirspor'u yaşatacak mıyız bunu? Ben de merak ediyorum sizlerle. O zaman haydi gelin sezon sonuna geçelim ve ne olmuş ne bitmiş öğrenelim. Geldik sezon sonuna. Yönetim çok kötü bu arada. Mahsun Hoca'yı beğenmediler büyük ihtimalle. Ve çıkıyoruz efendim.
Vay yine mi keder, ama artık yeter.
Yani kadromuz gayet iyi ama şampiyon olamamışız. Gerçekten de üzüntülü bir durum var. Hem de 4 puanla, hatta 5 puan deyin. 5 puanla kaçırmışız diyebiliriz. Fenerbahçe şampiyon olmuş 79 puanla, Galatasaray 78 puanla ikinci sırada, biz 3. sırada Adana Demirspor olarak 75 puanla 34 haftanın sonunda 22 galibiyet alıp 9 beraberlik 3 mağlubiyet 71 atılan golde kaleci 38 gol görüp 33 avarajda 75 puan toplayarak 3. sırada.
Kapatmışız. Düşündüğüm gibi olmadı. Şampiyon olacağımızı düşünüyordum ama bazı şeyleri de takviye etmek lazım. Ama takviye edeceğimiz şeyler de yok ya. Kadromuz gayet iyiydi. Bilmiyorum artık neye sayarsanız. Fenerbahçe ile Çaykur Rizespor arasında da final, Ziraat Türkiye Kupası finali varmış. Yani kadromuz iyiydi gördüğünüz üzere ama başaramadık, bilmiyorum. Valverde öğrenmemiş bu arada. 12 hafta boyunca Valverde öğrenmemiş. 90 şeklinde orada takılıyor Valverde. Sonrasında tabi gen alan oyuncularımız var. Ayrılan oyuncularımız da vardır illaki. Bu şekilde bir tablo olmuş. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok diyelim. İstatistiklere gelelim hemen. Son kez istatistiklere bakalım ve videonun kapasitesi sizlerle birlikteyiz. 33 haftanın sonunda 10 galibiyet, aman 10 <laughs> haftanın sonunda diyorum, 33 hafta boyunca forma giymiş ve 10 gol 6 asist katkısıyla Victor Osimhen. Osimhen çok düşük kalmış ya. Lookman daha kötü. Malcolm'dan daha kötü çıkmış. 10 oynadığı maçta 1 gol atmış. <laughs> Muhammed Salah 33 maçta 21 gol 10 asist katkısı var. Sonrasında Malcolm 28. Malcolm daha çok forma giymiş. Baksanıza 28 maçta 9 gol 10 asist. Malcolm yerini tehlikeye atınca biraz daha böyle bir ekstra bir şey katmaya çalışmış. Daha önceden getirseydi keşke oraya da daha iyi oynasaydı. Valverde 12 maça çıkmış, bir asist katkısı var. Genelde Caicedo'yu oynattılar herhalde. 33 maçta Rafinha 9 gol 7 asist. Caicedo 34 maçta, bakın Caicedo'yu yine koymuşlar. 5 gol 2 asist katkısı var. Kessie 33 maçta 9 gol 5 asist. Beni bu Rebuild'da şaşırtan golle asistle de gerçekten arkada oynamasına rağmen büyük katkı sağlayan Frankie Kessie oldu. Bence harikaydı Frankie Kessie'ye. Sonrasında Eşref Hakimi 34 maçta 1 gol 1 asist. Gerçekten de çok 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 düşük. Ardından da Gabriel 34 maçta 3 gol kaydetmiş. Marquinhos 34 maçta 2 gol kaydetmiş. Ardından da Alphonso Davies 34 maçta 1 gol 1 asist katkısı var. Şöyle Alisson da zaten kaleci. O da 34 maçta tüm şeyde forma giymiş efendim. Evet, Adana Demirspor'la Rebuild'ımızın sonuna gelmiş olduk efendim. Olabildiğince farklı videolarla yine karşınızda olmaya çalışacağım. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın. Bay bay.
All I do is put the work in, no option. This was everything I ever wanted. Created a legacy off of me, just being honest. And the fake ones hate, but it's all to no avail. They wanna see me lose, but you know I never fail.